Ankara'nın Ayaş ilçesinde bulunan iki bin yıllık dut ağacı heybetiyle görenleri kendisine hayran bırakıyor. Kökleriyle bir ahtapotu andıran tarihi ağacın şifalı olduğuna inanılıyor.
Bu bir eser. Böyle bir şey yapamazsın ya, insan gücünü tay kullansa bu şekilde hiçbir ağaç yetiştiremez. Bu bir eser ya, bu tarihti bu ya. Buna sahip çıkmak lazım. Sahip de neyle olacak? Bakımlı olacak.
Kökleri tarihe ışık tutuyor. Ahtapot şeklindeki dallarıyla yıllara meydan okuyor. Yaşı hesaplanamayan dut ağacının iki bin yıllık olduğu söyleniyor.
Sanki buradaki ahtapot tipindeki ağacın ayrı ayrı kökler olduğunu sanıyor. Fakat bu tek kökten oluşan bir dut ağacı işte ahtapot gibi kollarını uzatmış.
Görüntülerdeki bu ağaç Ankara'nın Ayaş ilçesinde. Gökler Köyü'nde bulunan devasa büyüklükteki dut ağacının iki bin yaşını geçkin olduğu Tarım ve Orman Bakanlığı yetkililerince tescillendi.
Dut ağacımızın ortalama olarak iki bin yıllık ağacı olduğu, yaşı olduğu tespitleri yapıldı. iki bin yılı duyunca dedim ki hani benim köyüm çok tarihi geçmiş olan bir köy. Gerçekten gurur duydum. iki bin yıl olmuş. Belki Allah nasip eder iki bin yıl daha gider bu ağaç.
Hala meyve veren ve heybetiyle görenleri kendine hayran bırakan dut ağacının şifalı olduğuna da inanılıyor.
Meyveden ziyade bir şifa kaynağı. İşte çocukların ağız yarasında, büyüklerin ağız yarasında. Kışın falan bunun bekmezini yaparlar, şurubunu yaparlar. Kışın soğuklarda falan bir bardak içtiğin zaman sanki vitamin depolamış gibi insanı sıcak tutar.
Gökler Köyü sakinlerinin yetkililerden bir de isteği var.
Buraya dışarıdan çok insanlar geliyor dut ağacından meyve toplamaya. İşte biz onlardan sadece isteklerimiz ağacın kolunu kırmadan, satış amaçlı değil de şifa amaçlı toplayıp gitmelerini istiyoruz. Sanki bu ağaçtan başka bir ağaç yokmuş gibi burada üç kilo, beş kilo, on kilo, on beş kilo toplayıp kendi ticarethanelerine dondurma yapmaya çalışıyoruz. Biz bunlara tamamen karşıyız. Herkes gelsin buradan meyvesinden faydalansın, şifa kaynağı olduğu için. Fakat işte ticari amaçla yapmasına diyoruz.